Bir de dinden, tevhidden habersiz insanlar vardır. Onların da güzel ahlaklıları vardır. Yanlış anlaşılmasın. Adam güzel ahlaklıysa güzel ahlakım var benim, öyleyse dine, tevhide falan gerek yoktur. Öyle değil. Gerek var. Çünkü o ahlak, o ahlak gelip geçicidir. Zati bir ahlak değildir. Annesi, babası, eşi, şusu, busu falan tarafından hani hikaye ederler ya, kediyi terbiye etmişler. Her işi yapıyor. Neler yapıyor neler. Etmişler etmişler ama Arif diyor ki ya bu kedidir. Bunun üstüne de bu kadar da gitmeyeyim. Ya olur mu efendim işte şöyle marifetli kedi, böyle marifetli. Ya ne olursa olsun bu kedidir. E efendim derken fareye koyuvermiş. Kedi hepsini bırakıyor, bu koşuyor farenin peşinden. Niye?
Fıtratında var.
Fıtratında, zatında, özünde o var ya. Tevhidin getirdiği ahlaksa öyle değildir. Gelip geçici değildir yani. Tevhid bir şeyi sana yerleştirdi mi? Kamilin sana bir şeyi yerleştirdi mi? Artık onu söküp atamaz. O sende huy, o sende karakter olarak seninle beraber gider artık, devam eder gider. Kessen olmaz. Senin artık tinetine, cibilliyetine, ruhuna işlemiştir o ya. Söküp atamazsın. Ben şimdi bir başka türlü düşünemem. La faile illallah'ın dışında bir düşünceye sahip olamam. Ne olursa olsun artık bu la faile illallah benim ruhuma işlemiştir. Keza la mevsufe illallah. Ve dahi la mevcude illahu. Bizim özümüze, ruhumuza işlemiştir. Bunun getirdiği ahlak var, o değişmez ki bizde artık. Değiştiremezsin.
Bir gün bize dedi ki efendi ruhu şad olsun, hadi gidin artık dedi. Gidin dedi meyhaneye, gidin şuraya, gidin bilmem ne haneye. Ama gidemezsiniz dedi artık. Gidemezsiniz artık o hanelere. Çünkü biz sizin günah işleyen o damarlarınızı çıkardık aldık dedi ya. Gidemezsiniz artık. Eskiden öyle miydi? Eskiden de ben iyi adamdım, fena bir adam değildim yani. Ama bir yere kadar. Bir yere kadar. Bir yerden sonra sabotajı çatlar. Desti dolar. Niye? Kaptar çünkü. Basarlar kuyruğuna, Yezid'i dışarıya çıkarıversin. Ama Kamil bizim Yezidliğimizi aldı. Kuyruğumuzu, zembimizi kesti attı. Attı da elhamdülillah. Artık bizde haset bulamazsın. Gurur, kibir yok canım. Ne gezer? Riya. Gösteriş. Kime yapacaksın? Dedin ki vücut vücudullah. Öyle mi? La mevcude illahu dedin. Enfüste afakta. E kime? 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 Kimden ne saklayacaksın? Kime ne göstereceksin? Hak'tan ayan bir nesne yok. Kime göstereceksin? E, tabii ki ona göstereceksin. Ha, bak. Güzel ahlakım var benim. Tevhidim var mı? Tevhidim varsa güzel ahlak iyi iki para eder. Tevhidsiz güzel ahlak güzel ahlak değildir. O bir yere kadardır.
Tüketicinin
İllallah. Olmadı mı Gökhan?
Hı, o müzik sesi hala var mı?
Ha? İllallah.
Üç, üç, üçünü de denedim Zeynep abla.